Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Başkanı Mehmet Ilker Kazan, Kocaeli T V'yi konuk etti. Kazan, partinin yerel politikaları, İzmit'in gelişimi gibi önemli konulara değindi.
İsmim Mehmet Ilker Kazan, yetmiş altı İzmit doğumluyum. Üç çocuk babasıyım. İşim, aşım, her şeyim İzmit'te. İzmit'te çalışıyoruz, İzmit'te kazanıyoruz. iki bin sekiz yılında mahalle başkanlığına başlayan siyasi sürecimiz, iki bin dokuz yılında il başkanı o zamanki Aydın Ünlü ile beraber İzmit ilçesinde başkan yardımcılığı göreviyle başladık. O süreçte iki bin on dokuzda çalışmalarımızdan dolayı teşkilatımız bizi görevlendirdi meclis üyesi olarak. iki bin on dokuzda meclis üyesi olduk. beş sene görevi yaptık. Ondan sonraki süreçte altı ay sonra da ilçe başkanı olarak atandım.
Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Başkanı Mehmet Ilker Kazan, meclis üyesi olduğu dönem yaptıklarından bahsetti.
Çalışmalarımız zaten meclis üyesi göreviyle beraber başlamıştı. İzmit için düşüncelerimiz mevcuttu. Düğün salonlarının bir T L olması gibi şu anki belediye başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet yüz elli lira gibi bir fiyat biçmişti. Biz de o zamanki süreçte plan bütçedeyken Cumhur İttifakı'nın gücüyle biz de o gün yüz elli lira değil de cüzi bir miktar olmasını dile getirdik. Düğün salonlarına bir T L yaptık. O zamanki çalışmalarımızın başında gelen iki bin on ikideki kanunu ortaya çıkarmak ve bunu araştırmaktı. O kanunla İzmit'in elli iki köyünü tekrardan eski statüsüne kavuşturduk. Daha önce bizi belediye başkanımız billboardlarda şikayet ediyordu. O ettiği şikayetlerin şimdi e, ne kadar gerçek dışı olduğunu halkımız görmeye başladı. Bugün bakıyorsunuz çöplerimiz toplanamıyor. Araçlarımız arızalı, yapılamıyor. O zamanki süreçte bizi şikayet etti, arsaları sattılar, e, araba alacağız dediler. Aldıkları arabalar şu an hurda ve çalışamaz, e, parçaları yapılamaz bir halde. Biz Fatma Başkan'ı eleştirirken de tabii ki fikirler sunacağız. O zamanki dönemde yaptığımız minyatürler vardı, İzmit'in girişinde yakışmıyor denmişti. Biz onun için verdiğimiz önergelerle şu an İzmit'imizin girişinde Atatürk'ümüzün çeşitli fotoğraflarını görüyoruz. İzmit'in olurunu, güzelliğini, İzmit'in eskiden spor kenti olduğunu, bunu tekrardan canlandırmamız gerektiğini çalışmalarımızla belediyede olsun, keza mahallelerimizde olsun bunları yapacağız. Ee, sadece yıkıcı, eleştirici siyaset değil, eleştirimizin yapıldığı zaman da teşekkür edebilecek kişiliğe sahibim. Ee, bunu da göstereceğime inanıyorum. İzmit için bir taş koyanın kul kölesi oluruz.
Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Başkanı Mehmet Ilker Kazan, öncelikle mahallelerimizdeki küskün ülkücülerimizle barışmaya gideceğiz dedi.
E, mahallelerimizdeki küskün ülkücülerimizle barışmaya gideceğiz. Küskün ülkücülerimiz bizim teşkilatımızın önünden geçerken yukarı bakıp ya ben çıkamıyorum demeyecek. Daha önceki Aydın Ünlü Başkanımız zamanındaki İzmit ilçe yirmi iki bin oy aldı. Ben onu iki katına, üç katına çıkarmak isterim. Vatandaşlarımız rahat olsun. Ülkücü Hareket ve Cumhur İttifakı var olduğu sürece kimse ülkemize toplu iğne bile atamayacaktır.